Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkamda görmüş olduğunuz gibi bugün Distorted Modu göstereceğim. Videoya başlamadan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Dıştan görünüşleri. Evet arkadaşlar, şimdi ise itemlere geçelim. İtemler çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, bu iteme bastığınızda titriyorsunuz böyle. İkinci itemimiz ise Distorted Boralo gibi kafanız büyüyor böyle. Üçüncü itemimiz bu, sizi hayalet yapıyor. Buradan çıkmak için komut yazmanız lazım. Evet arkadaşlar, ben bu moda Distorted çığlık atma ve çığlık atma animasyonunu ekledim bakın. İlk başta yeşil renkli iteminize basın, sonra kırmızı renkliye iteme basın ve Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.